Herkese merhaba, ben Şebnem Ekşib. Migros TV'ye hoş geldiniz. Ve bu ayın videosunda, bu ayın ikinci videosunda size öncelikle yeni aya doğru giderken çok özel günlerden geçeceğiz. Adeta portal kapılarının açıldığı çok önemli bir üç gün var. Bundan bahsedeceğim ve sonra da yeni ayın enerjilerini nasıl daha iyi yorumlarız bunu aktaracağım. Sevgili Mimicim, onu ben alayım tatlım. O benim telefonum, onu alayım mı kuzum benim? O ben seni yerim. Uy uy uy, sen çok tatlısın. Burada bir tane kedi misafirimiz var. Peki bakalım 16 Kasım'da Vedik astrolojisine göre Sideral Zodyak'ta, Vedik astrolojisi ve Sideral Zodyak'ta Güneş öğle saatlerinde Akrep Burcu'nda çok özel bir enerjiye geçecek. Akrep Burcu'na geçiş yapmış olacak. O geçişiyle beraber 16, 17, 18 ve 19 Kasım'da gökyüzünde evrensel karmik üçgen oluşacak. Bu çok kıymetli bir etkidir. Evrensel karmik üçgen nedir? Şimdi astroloji lügatında zaman zaman üçgen dediğimiz çok kıymetli gezegenlerin, 3 tane gezegenin birbirleriyle 120 derecelik açı oluşturmasıyla ilgili özel bir etki olur. Fakat tamam, bu olur, bu kıymetlidir ama bu gezegenler Vedik astrolojisine göre sadece çok nadir dönemlerde evrensel karmik üçgen dediğimiz özel bir etkiyi aynı zamanda aktive ederler. İşte bu oluşacak. Bu etki oluştuğunda kadersel enerjiler, karmik etkiler ve bir şeyin akışının kadersel olarak da dönüşmesi, değişmesi, yoluna girmesiyle ilgili evren adeta bize yardım eder. Hani denir ya, Hızır'ın yanımızda olduğu, Hazreti Hızır'a selam olsun, mucizelerin bizimle olduğu, bazen böyle korunduğumuz zamanlar vardır. İşte evrensel karmik üçgen adeta enerjileri bir fanusa alır ve bu anlamda çok kıymetlidir. Hiçbir şey değilse bile bu özel zamanları doğru değerlendirmek adına duanızı, iyi niyetinizi eksik etmeyin. Özellikle 17, 18 ve 19 Kasım'da son derece etkin olacak. Ve 20 Kasım'a biz bu enerjinin dalgasıyla yeni aya gireceğiz. O yüzden de iyi dileklerde bulunmak, güzel düşünmek, güzel konuşmak, bu bahsettiğim günlerde dedikodudan uzak durmak, hayır içinde olmak, kendi bereketimizi ve bolluğumuzu hayatımıza çekmek için öncelikle sadaka vermek, başkalarına da yardım etmek son derece önemli olacak sevgili dostlar. Hiçbir şey değilse bununla değerlendirmeniz, bu şekilde yardımlaşarak geçirmeniz önemli. Dilekler, ritüeller, dualar, özel inancınıza göre yaptığınız dualar, tüm bunlar içinde yine etkin enerjiler var. Şimdi 20 Kasım'da da bir yeni ayımız var ve bu evrensel karmik üçgenle buraya geçiş yapmış olacağız. Yani 17 ile 19 Kasım arasında başlayan ve kadersel etkileri aktive eden enerjiler yeni ay ile 20 Kasım yeni ay ile eyleme dönüşecekler. Bunun hızlanmasına vesile olacaklar. Bir anlamda gelişmeleri dönüştürecekler. Yeni aylar bir şeylerin başlangıcının hissedildiği zamandır. Asıl yeni aydan sonra gelen hilal tam olarak bir başlangıç zamanıdır. Bunu da belirtmekte fayda var. Yeni ay nasıl gerçekleşecek? Anuradha bölgesinde Vedik astroloji ve Sideral Zodya'a göre Akrep bölgesinin Anuradha alanında, bu yıldızıl bir alan, Nakshatra dediğimiz bir alan ve burası Satürn yönetiminde bir alandır. Dolayısıyla da yeni ay bize diyor ki akıllı ol, mantıktan uzaklaşma, akıllı ol ve bu arada yeni ay tam Toliman dediğimiz özel bir sabit yıldızla da bir arada olacak. Aşk ve ilişkilerde bu yeni ayda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yine aşk ve ilişkiler adına bireysel hayatınızda gündem yoğun olabilir. Burada bir takım başlayan etkilerin, fark ettiğiniz şeylerin sonuçlarıyla uğraşabilirsiniz. Dolayısıyla da bu noktalarda biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı zamanda Anuradha bölgesi, yani yeni ayın gerçekleşeceği yıldızıl bölge, Akrebin devrimci bölgesidir. Yani değişim ve dönüşümlerin cesaretle adım atıldığı, değişim ve dönüşümlerden ruhun, iç alanlarımızın, iç sesimizin korkmadığı ve bunu cesaretle bir anlamda karşıladığımız zamanlardır. Karşılıksız iyilik ve sevgiyle bağlantılıdır. O yüzden bahsettiğimiz zamanlarda özellikle 17'siyle başlayan bu süreçte 20'si de dahil olmak üzere zaten öncesinde evrensel karmik üçgen vardı. Karşılıksız iyilik yapmak son derece önemli. Sadaka, bağış, yardımlaşma, bunlar son derece önemli. Aynı zamanda da karşılıksız iyiliklerimizin sonucunu alma potansiyelimiz var. Elbette karşılıksız iyilik zaten bir şey beklenmeden yapılır ama hiçbir karşılık beklemeden yaptığımız iyiliklerin bizi korumaya aldığı ya da bunların güzel dönüşlerini, çünkü evren her şeyi birbirine bize geri dönüştürüyor ya, bunların dönüşlerinin alındığı zamanlara aynı zamanda işaret ediyor. Gerçekten ve kalpten ve karşılıksız yapılan iyilikler bu nedenle bu süreçte çok çok önemli. Bir nokta daha var. Yine bunu size Şebnem Ekşib yorumlarıyla anlatacağım. Bu bölge, yani bu yeni ayın gerçekleşeceği Anuradha bölgesi numeroloji ve sayılarla ilgilidir. Ve çok ilginç bir şey var bu yeni ayın etkilerinde. Yani sayılar da analitik bir alanı da aktive ettiği için analiz etmenin, yani analitik alanların sezgilerle kavuştuğu çok özel bir aslında yeni aya geçeceğiz. Şimdi yeni ayın günü, yani 20 Kasım 2025'in sayılarını topladığımda 13'ten 4'e ulaştık. Bunları tek sayıya indiriyoruz. Her zaman 1 ile 9 arası da indirmek gerekiyor. 4'e ulaştık. Ne tesadüf ki yeni ayda 4 derecede tamamlanıyor. Hiçbir şey tesadüf değil elbette evrende. Allah'ın kendi muazzam bahşettiği bu muazzam nizamda hiçbir şey tesadüf değil. Her şey birbiriyle gergef gibi çok özel bir ağda, görünmez bir ağda iletişim içinde. İşte bunun aslında bir anlamda sağlamasını da yapıyoruz. 4 derece hem o günün sayılarını topladığımızda ve hem de yeni ayın tamamlanma derecesi 4'ü bize anlatıyor. Şimdi 4 sayısı ne? 4 sayısı sağlamlık, uzun süreli devam eden şeylerle ilgilidir. Güven duygusuyla ilgilidir. Sabit bir sayıdır. Ve yine yeni ay sabit bir sayıda tamamlanıyor. Sabit bir burçta, özür dilerim, tamamlanıyor. Akrep'te tamamlandığı alanda Vedik astrolojisine göre sabit bir burçtur. 4 aynı zamanda aile kurmak, evde huzuru ve dengeyi yakalamak, sadakat ve düzen enerjisiyle bağlantılıdır. Bu alanlarda hayatınızda bir başlangıç yapmak istiyorsanız aile kurmak, düzene geçmek, bir düzen kurmak, işinizi, gücünüzü, hayatınızda savrulduğunuz alanları derleyip toplamak ve daha sabit bir hale, çok köklenemediğiniz noktaları sabit bir hale getirmek istiyorsanız işte yeni ay size bu alanlarda çok önemli fırsatlar verecek. Bu düşüncede olmak bile, bu duyguda olmak bile, bu evrenin bu etkilerinin farkında olmak bile bunları kendinize çekmeniz adına son derece kıymetlidir, hiçbir şey değilse bile. Şimdi yeni ay ritüeline bir bakalım. Nasıl değerlendirebiliriz? 18 veya 19 Kasım akşamı ritüelinizi yapabilirsiniz. 20'sinde yeni ay tamamlanacak. 18 ve 19'da evrensel karmik üçgen var zaten. Ve 18 ve 19'da yeni ay ritüelinizi yaptıktan sonra da bunu yeni ayda 20'sinde saçı yapabilirsiniz. Yani yakıp küllerini rüzgara savurabilirsiniz. Unutmayın ki her yeni ay bir boş sayfadır. Ve tam olarak neyi çağırmak istiyorsanız hayatınıza bunu doğru şekilde, doğru niyetle, salih bir emelle belirtirseniz o boş sayfayı doldurma şansınız olur. Bu nedenle de buradaki o boş sayfanın dolması ve hayatınıza bu niyetlerle çekeceğiniz şeylerin çok daha kolay ve akıcı olması etkisi de hasıl olur. Bu nedenle de yeni ay ritüelleri önemlidir. Belirttiğiniz şey net ve sade olmalıdır. Bu yeni ayın da öyle bir etkisi var ve sayısı farkındaysanız 4. Öncelikle 4 tane mum yakıyoruz. Beyaz bir doldurmak üzere beyaz bir sayfa alıyoruz. Ve bu sayfaya 4 tane niyet yazıyoruz veya bir niyetinizi 4 kere yazabilirsiniz. Ama mutlaka bu 4 enerjisi aktif olmalı. Ve başlarken de yeniye yer açıyorum.
Diyerek mumunuzu, 4 tane mumunuzu yakıyorsunuz. Yeniye yer açıyorum diyerek yazmaya başlıyorsunuz bu niyetle ve dilek kağıdınızı 20 Kasım'da yeni aydan hemen sonra yakıp akşam saatlerinde güneş battıktan sonra yakıp rüzgara saçı yapıyorsunuz. Dolayısıyla da hayatınıza yine güzel bir şey çekmek, kendi niyetlerinizi bu yeni ayın güçlü enerjileriyle en azından niyaz etmek veya bunu doğru bir emelle birleştirmek adına da enerjilerden böylece sevgili dostlar faydalanma imkanınız oluyor. Umut ediyorum ki öncelikle ülkemiz için, dünya için barış, dirlik, birlik, iyilik getirsin. Bizi her türlü afetten tüm yaptığımız iyilikler muhafaza eylesin ve kendi bireysel hayatınızda da yaşamınıza güzellikler, en yüksek hayrınızda ilerleyecek güzellikler nasip etsin bu yeni ay, öncesindeki evrensel karmik üçgenler, bu gökyüzünün güzel kombinasyonları size hayırlarla, bollukla, bereketle güzellikler getirsin. Sevgiyle kalın. Ne yapıyoruz bitirmeden önce? Eğer abone değilseniz Migros TV'ye abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu videolardan haberdar olmak için bildirim alanlarını açıyorsunuz, bildirim tuşlarını açıyorsunuz ve yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmuyorsunuz. Sevgiyle kalın, iyilikle kalın, güzellikler sizinle olsun.